Esaret beş yüz otuz yedinci Bölüm Fragman Analiz. Hira Orhun'un Candan ile yakınlaştığını düşündüğü için onu kıskanır. Bu kıskançlıkla Orhun'a sürpriz yapmak üzere yanına gitmeye karar verir. Orhun Hira'yı görünce şaşırır ama memnun olur. Candan Hira'yı Orhun'un yanında görünce şaşırır ve rahatsız olur. Hira Candan'a kibar ama mesafeli bir şekilde yeni geldim yanıtını verir. Orhun Hira'ya dönerek onun kıskançlığını sezdiğini belli eder. Hira Candan'a ima yüklü şekilde umarım her şey yolundadır der. Candan bu söz karşısında savunmaya geçer. Aziz Elif'e umut verir. Daha yaşayacağımız çok şey var, evleneceğiz. Hira Candan'a bu arada hikayenizi ben de dinledim diyerek gerilim yaratır. Candan şaşırır ve konuyu anlamazdan gelir. Hira detaylıca anlatmadınız bana diyerek iğneleyici bir ifade kullanır. Hira bazı şeyleri kabullenmekte zorlanıyorsunuz galiba der. Orhun sizin Candan Hanım'la aranızda bir mesele mi var diye sorar. Hira Orhun'un bakışlarından onun hala kendisine karşı güçlü duygular beslediğini hisseder. Candan Orhun'un Hira'ya olan ilgisini fark ettikçe huzursuz olur ve ortamdan uzaklaşmak ister. Orhun Candan'ı durdurmaz, gözleri Hira'da kalır. Candan çıktıktan sonra Hira'ya manidar bir bakış atar. Hira bu bakışı fark eder ama aldırmaz. Candan çıktıktan sonra Orhun Hira ile baş başa kalır. Orhun senin bu halin hoşuma gidiyor der. Hira hafif gülümser ama kendini hemen toparlar. Ben sadece olanları yanlış anlamak istemiyorum. Orhun ciddi bir ifadeyle yaklaşır. Bana güvenmen yeterli. Gerisi önemsiz. Aralarındaki buzlar bir nebze erir. Duygusal bir yakınlaşma yaşanır. Candan başka bir karakterle konuşarak plan yapmaya başlar. Aziz Elif'e sürpriz bir hediye verir ve evlilikle ilgili ciddi bir adım atacağını belli eder. Orhun Hira'ya bir adım daha yaklaşmak için, onunla baş başa zaman geçirmek için istediğini söyler. Hira önce şaşırır ama ardından gözleri parlar. Bu senin tarzın değil ama kabul. Candan gizlice bir telefon görüşmesi yapar. Hazırlığa başla. Hira orada olmayacak. Ertesi gün Orhun Hira'yı özel yere götürmek için hazır hale gelir. Hira hazırlık yaparken heyecanlıdır. Ama bir yandan da Candan'ın tavırlarını düşünür.
Candan, Orhun ve Hira'nın baş başa zaman geçireceğini öğrenince planı hızlandırır. Elif Hira'ya moral verir. Kendine güven Hira. Orhun Hira'yı şık bir şekilde hazırlanmış halde görünce etkilenir. İkili yola çıkar, aralarında samimi bir diyalog geçer. Candan, Afife'nin aklını çelmek üzere geçmişten bir belge ya da bilgiyle gelir. Afife belgeye bakar, yüz ifadesi değişir. Afife şüpheci davranır, ne ima etmeye çalışıyorsun, açık konuş. Candan lafı dolandırır ama fitneyi bırakır. Orhun ve Hira birlikte vakit geçirirken duygularını daha açık ifade ederler. Hira gözlerini kaçırmadan bakar. Ben de senin yanındayken korkmuyorum. Afife belgeye bakarken söylenir. Eğer bu doğruysa her şey değişir. Afife Candan'ın verdiği bilgiyle aklı karışmış olsa da hemen harekete geçmez. Candan Afife'den beklediği tepkiyi alamayınca Nedim'le temasa geçer. Orhun ve Hira gittikleri yerde huzurlu bir an yaşarlar. Hira, hayatımda ilk kez kendim gibi hissediyorum. Orhun benim için de bu çok yeni ama doğru hissettiriyor. İkilinin duygusal yakınlaşması sarılma ya da el ele tutuşmayla desteklenir. Eve döndüklerinde Afife Hira'ya mesafeli ama dikkatli yaklaşır. Hira tedirgin olur. Bana karşı bakışları değişmiş gibi. Candan Afife'nin mesafesini fark eder ve sevinir. Elif Hira'ya Candan'a dikkat etmesini söyler. Hira Elif'e teşekkür eder ama Orhun'la paylaşmakta tereddüt eder. Orhun Hira'yı dürüst olmaya davet eder. Benden ne saklıyorsun söyle. Orhun Hira'nın içine kapanıklığını fark edip ona destek olmaya çalışır. Hira Orhun'un samimiyetine karşı koyamaz ve açılmaya başlar. Candan Orhun'a yakın birinden Hira hakkında bilgi toplamaya çalışır. Afife Candan'a karşı temkinli davranmaya başlar. Orhun ve Hira özel bir akşam yemeği planlar. Candan bu yemek planını bozmak için fırsat kollamaya devam eder. Hira Orhun'a olan güvenini pekiştirir ama korkularla mücadele eder. Orhun Hira'nın korkularını fark edip onu rahatlatmaya çalışır. Candan'ın planı devreye girer ve beklenmedik bir olay yaşanır. Orhun bu olay karşısında Hira'yı korur, kimse seni incitemez. Beklenmedik olayın ardından Orhun Hira'nın yanından güçlü durmaya çalışır. Fakat kendi içinde derin bir endişe başlar. Hira yaşananlardan dolayı kendini suçlar ve Orhun'a daha da yakınlaşmak ister. Candan Orhun'un bu zayıf anını fırsat bilerek ona yaklaşmaya çalışır. Aralarındaki eski bağları kullanır. Afife Orhun'un yanında durmaya devam eder ama Hira'ya karşı olan mesafesini korur.
Elif Hira'ya destek olmak için yanına gelir ve birlikte daha güçlüyüz mesajını verir. Orhun Candan'ın yaklaşımlarını fark eder ve net bir şekilde sınır koyar. Hira'ya olan bağlılığını açıklar. Hira Orhun'a olan güvenini tam anlamıyla kazanmak için geçmişindeki bazı sırları açmaya karar verir. Candan Hira'nın bu kararını öğrenir ve onu engellemek için yeni planlar yapar. Orhun ve Hira aralarındaki bağın güçlenmesi için küçük ama anlamlı bir ritüel oluştururlar. Afife, Candan'ın planlarını durdurmak için kendi yöntemlerini devreye sokmaya başlar. Yeni bir sürpriz karakter ortaya çıkar. Hikayeye beklenmedik bir yön verir. Orhun, Hira ve Candan arasındaki gerilim giderek yükselir. Karşılıklı hesaplaşmalar kapıdadır. Yeni sürpriz karakter Orhun'un geçmişinden çıkan ve Hira ile ilgili önemli bir sırrı bilen biri olarak ortaya çıkar. Bu kişi Hira'yı etkilemeye ve Orhun ile arasını açmaya çalışır. Hira bu yeni tehdide karşı temkinli davranırken Orhun'a olan bağlılığını sınar. Orhun yeni gelen kişinin söylediklerini sorgulamaya başlar ve geçmişini yeniden değerlendirmeye koyulur. Candan bu durumu fırsat bilerek kendi oyununu güçlendirmeye çalışır. Afife Orhun'a yeni karakter hakkında uyarılarda bulunur. Ancak Orhun bunu hafife alır. Hira Orhun'un kendisine olan güvenini kırmamak için sınırlarını gizlemeye devam eder. Elif Hira'ya destek olmak için daha aktif rol üstlenir ve yeni karakteri araştırmaya başlar. Orhun ve Hira arasında sırların, gizemlerin gölgesinde duygusal bir kriz yaşanır. Yeni karakterin planları büyük bir sürprizle sonuçlanır ve hikayeye yeni bir dönemeç gelir. Yeni karakterin gelişiyle birlikte Orhun geçmişinden gelen hesaplaşmalarla yüzleşmek zorunda kalır. Hira, Orhun'un iç dünyasında yaşadığı karmaşayı fark eder ve ona destek olmaya çalışır. Candan bu fırsatı kaçırmayıp Hira ile Orhun arasındaki mesafeyi açmak için yeni entrikalar planlar. Afife Hira'nın yanında yer alarak Candan'ın planlarını engellemek için mücadele eder. Orhun ve Hira aralarındaki güveni tazelemek için samimi bir konuşma yapar. Hira Orhun'a geçmişine dair daha fazla ipucu vermeye karar verir. Böylece aralarındaki bağ güçlenir. Candan Hira'nın bu açıklamalarını kendi lehine çevirmek için başka kişilerle işbirliği yapar. Elif Hira'ya cesaret verir ve birlikte Candan'a karşı strateji geliştirmeye başlarlar. Orhun'un geçmişiyle ilgili saklı bir sır açığa çıkar. Bu herkesin hayatını sarsar. Bu sır Orhun ve Hira'nın ilişkisini derinden etkiler. Yeni mücadeleler kaçınılmaz olur. Orhun'un geçmişiyle ilgili ortaya çıkan sır, ailesiyle ilgili gizemli bir bağlantıyı açığa çıkarır. Hira Orhun'un ailesinin bu sırrından etkilenir ama ona destek olmaya kararlıdır. Candan bu aile sırrını kullanarak Orhun'u zor durumda bırakmak için plan yapar.
Afife, Candan'ın oyunlarını fark eder ve Orhun'a uyarılarda bulunur. Orhun, Hira'ya olan güvenini tazeleyerek birlikte bu zorlukların üstesinden gelmeye karar verir. Hira, Orhun'a geçmişindeki karanlık noktaları anlatmaya başlar ve böylece aralarındaki bağ güçlenir. Candan, Hira'nın bu açıklamalarını kendi lehine çevirmek için başka kişilerle işbirliği yapar. Elif, Hira ve Orhun'u korumak için kendini riske atmaya hazırdır. Orhun ve Hira birlikte daha güçlü olmak adına yeni stratejiler belirlerler. Candan'ın yeni hamlesiyle hikayede beklenmedik bir dönemeç yaşanır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.